Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu tunus işi örgü modelinin yapımını anlatacağım. Modelim bu şekilde. İlmek sayısının hesaplama yöntemi var. Onu da size göstereceğim. Şöyle daha yakından göstereyim. Evet, şimdi yapım aşamalarına geçelim. Tunus işine her zamanki gibi zincir çekerek başlıyoruz. Ben şöyle 17 tane zincir çekeceğim. İlkinden değil sonrakinden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16 ve 17. Bu şekilde 17 zincirimizi çektik. Bu bir ilmek sayılıyor. Bütün ilmekleri şu şekilde ipimi şuradan alarak geçiriyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olursanız aşağıda abone ol tuşu var. Kırmızıyla yazıyor abone ol diye. Oraya tıklayıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Yan tarafında bir zil şeklinde bir görüntü var. Onu da tıklayıp bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan ilk siz haberdar olacaksınız. Evet, beğendiyseniz like işaretine de basmayı unutmayınız. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra şöyle örneğimize başlayalım. Bir sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, 17 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi burada ilmek hesaplamayı size göstereceğim. Mesela ben bu örneğimi alttakini bunu 27 ilmekten yapmıştım. Size göstermek için 17 ilmek küçük bir model başladım. Şimdi ilmek hesaplarken ben şöyle bir şablon çıkardım. Size onu göstereyim. Şimdi burada örneğimiz 3 tane başta ve 3 tane sonda olan ilmeklerden oluşuyor. Ortalarda ise 1, 4, 1, 4, 1 şeklinde modelimizi kuruyoruz. Eğer bu şekilde şuralardan 2 tane örgü şeklinde bant var. Bu dörtlü olanlar. Şuradan da göstereyim.
Şunlar dörder tane, aralarda birer tane var. Bu şekilde 17 ilmek yapıyor. Siz bu şeritten, şu şeritten bir tane artıracaksanız eğer buna 5 ilmek daha eklemeniz gerekiyor. Yani şu şekilde 12 ilmek, 17, bu şekilde beşer beşer artırarak 22, 27 ilmeklerimizin sayısını beşer beşer artırarak modelin uzunluğuna göre yapabilirsiniz. Hesaplama yöntemi bu şekilde. Evet, şimdi örneğimize geçelim. Evet, şimdi ilkini şöyle tek örüyorum. Daha sonra bu ikisini bir örüyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum ve bunu tek örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle biraz görüntüyü de netleştirelim. Evet, görüntüm net olmasını istiyorum. Bir zincir çektim. Daha sonra bu iki tanesini bir ve bir sonraki iki taneyi de tekrar birlikte örüyorum. Bu arada ben 4 numara tek şiş kullanıyorum. Şöyle tunus işi için 4 numara. Evet, ikili yapmıştım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Daha sonra bunu tek bir tane alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve iki tane birden örüyorum. Tekrar iki tane birden örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tanesini alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkisini birden örüyorum. Ve şimdi en baştakini de tekli örüyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken bakın burası en baştakini şöyle tutuyorum. Sonra şuradan arka taraftan şişimi geçirip ilmeğimi alıyorum. Bu böyle oldu. Şimdi şu boşluktan bir ilmek alıyorum. Buradan bir ilmek alıyorum. Tekrar bu boşluktan bir ilmek alıyorum. Bakın bu birinciyi Böyle normal örüyorum. İkinci ikiliyi de buradan böyle tutup şişimi arkadan geçirerek buradan ilmeğimi alıp örüyorum. Sonra tekrar bu boşluktan bir tane ilmeğimi şuradan alıyorum. Bir tanesini buradan alıyorum. Sonra ilkini yine aynı şekilde önden alıyorum. Ama ikinci ikili de bu şekilde arkadan alıp örüyorum. Tekrar bu boşluktan bunu tekli alıyorum. Bunu da tekli alıyorum. Bunu normal örüyorum. Zaten en sonuncuyu da şuradan ikili alarak örüyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir sonraki sırada yine ilk sırada yaptığımız gibi bunu tekli aldım. Daha sonrasını bunları ikili. Burada bir zincir çekiyorum. Sonra buradan geçiriyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bu şekilde bunu buradan geçiriyorum. Tekli. İkili. Yanlış söyledim. Bakın bunu tekli yapmıştık. Bu teklinin sağında solunda zincir var. Ama ikililerin ortasında zincir yok. Şimdi yine tekliye geldik. Bir zincir çekiyorum. Tekli örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili örüyorum. Tekrar ikili örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekli örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili ve en son ikili. Şimdi bu başlangıçta arkadaşlar şunu düz örüyorum. Bunu ters çevirip örüyorum ya. Bunu bunun ikinci tarafıymış gibi düşündüğüm için buradaki ikiliyi bunu bir ters çevirip örmem lazım. Bu şekilde bunu ters çevirip tersinden ilmeğimi çekiyorum. Daha sonra boşluğa batıyorum. Bunu buradan bu şekilde tekrar şimdi bunu düz örüyorum.
Bu ikinciyi arkasından. Tekrar bunu böyle düz aradan geçiriyorum. Tekliyi örüyorum. Yine aradan geçiriyorum. Bunu düz örüyorum. Bir sonraki ikiliyi, yani şunu tersten alıyorum. Tekrar boşluktan bir tane buradan, bir tane yine boşluktan alıyorum. Bunu ilk ikili saydığım için bunu da düz örüyorum. Şunların ikisini bir örüyorum. Sonra çıkarken yine tekli, ikili çıkıyorum. Burada bir zincir çekip bir tane örüyorum. Yine bir zincir çekiyorum. 2, zincir çekmeden 2, bir zincir çekiyorum. Tekli, tekrar zincir. Şimdi sırada ikili var. Tekrar ikili var. Bir zincir, tekli, bir zincir, ikili ve en sonuncuyu da tek örüyorum zaten. Bu sırada yine buradan tutuyoruz. Şöyle arkadan geçiriyorum. Oradan ilmeğimi de çekiyorum. Boşluktan batıp çıkıyorum. Evet, bu şekilde iki sıra hep aynı ilerliyor. İkili ve teklileri alıyorsunuz. İşte bunları ters çevirerek yapıyorsunuz. Tarif ettiğim gibi ilmek sayısını da 17'den başlayarak, mesela ben bunu kaç ilmek yapmıştım? 17. Böyle küçük bir parça oluyor. Siz büyütmek için 5'er ilmek fazla yapıyorsunuz. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız beni motive ediyor. Az önce bahsettiğim gibi kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Bu benim için çok önemli.
Yapmamı istediğiniz bir model varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ya da eleştireceğiniz bir durumda her türlü eleştiriye de açığım. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Evet, örneğin bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Bu da maviyle yaptığım kısmı. Gayet hoş duruyor. Siz bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Biraz da ondan bahsedelim. Evet, modelimiz bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle mavili olanı da göstereyim. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalınız.